Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere Indigo dersinin dördüncü e, serisine devam ediyoruz. Bugün Indigo içerisindeki H D R eklemeyi göstermek istiyorum. Çok basit. Şu kamera simgesine render settings'e, render ayarları kısmına tıkladığınızda gelen ayarlardan environment kısmına giriyorsunuz. Burada Sun and Sky yani e, güneş işaretli. Siz bunu alttaki environment map deyip şuradaki e, ekleme kısmına ekleyip buradan e, kendiniz kendi H D R'ınızı seçiyorsunuz. Buradan e, indirmiş olduğum H D R'lardan bir tanesini seçeceğim ve arkada aktif olacak. E, şu olsun. Aç diyorum. Burada Add Sun, güneş ekleyebilirsiniz. Ayrıyeten rotation kısmını, yani H D R'ın üç yüz altmış derecelik e, dönüşünü buradan rotasyonu ayarlayarak döndürebilirsiniz. İsteğiniz size kalmış. Apply butonuna basıp render butonuna basıyorsunuz. Çok basit. Hemen direkt kendisi otomatik olarak H D R dosyasını arka tarafa ekliyor. Sahne biraz dolu olduğu için geç başlayabilir render. Ama diğer render motorlarına nazaran çok da hızlı başlıyor Indigo. Ve sonuçlar da çok mükemmel. Arkaya H D R ekledi. H D R'e göre tonlama ve e, sahne ışığı değişti. Değişiyor her zaman. E, ona göre bu şekilde H D R dosyasını yükleyebilirsiniz. Çok basit. Tekrar yapacak olursak Environment sekmesinden şu kısma basarak buradan H D R dosyasını seçip onaylayıp render butonuna basıyorsunuz. Ve sonuç e, bu şekilde daha kaliteli, daha farklı bir render işlemine doğru gidiyor. Çünkü H D R dosyaları ışık bakımından daha güçlüler. E, ve e, bu tip render motorlarında daha iyi sonuç veriyorlar.